Herkese merhabalar, ben diyetisyen Elif Seda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Kahvaltılarda çok severek tüketeceğinize eminim. Özellikle yumurta sevmeyen çocuklarınızla deneyin. Mutlaka seveceklerdir. Böyle pufidik ekmekler yaptık. Onlarla sandviçler yaptım. Ekmeğimin şöyle bir tanesini ayırdım. Size bu şekilde göstereyim. Bu şekilde puf puf. Tabii daha puftu ama biraz soğuyunca biraz daha pufidikliği geçti. Bir de ben biraz ince döktüğüm için daha böyle ince oldu ama böyle havalı bir hamur. Kabarcıklı. Bunu nasıl elde ediyoruz? Hepsinin bütün püf noktalarıyla biraz sonra anlatacağım zaten. Mutlaka bütün püf noktaları dinleyin. Sonra benimki olmadı demeyin. Bu şekilde bir tane hamurumuz sadece 30 kalori. İçeriği oldukça temiz gerçekten. Bizim için en en önemlisi o. Zaten çoğunluğu yumurtadan oluşuyor. Bir kopya vereyim. Diğer malzemeleri ilerleyen dakikalarda zaten göreceksiniz. Bu şekilde iki tane sandviç gibi yaptım. Sadece böyle 60 kaloriye kahvaltılarda tüketebileceğiniz, çocuklarınıza gönül rahatlığıyla tükettirebileceğiniz, yumurtayı sevdirebileceğiniz harika bir tarif. İçine isterseniz köfte koyup hamburger bile yapabilirsiniz. Bu şekilde domates, biber, pardon ben biber kullanmadım. Domates, salatalık ve yoğurt kullandım. Süzme yoğurt. İsterseniz peynir de kullanabilirsiniz tabii ki. Böyle küçük sandviçler yaptım. Şöyle göstereyim. Sizi daha fazla bekletmeden hemen tarife geçelim. Evet, ilk olarak yumurtanın beyazlarını çırpacağız. İyice böyle köpük kıvamına gelene kadar bunu çırpacağız. Normal böyle bildiğiniz kar görüntüsü olana kadar iyice çırpıyorsunuz. Bu kıvamdayken çok fazla bırakmayın köpük oldu diye. Daha bunun böyle biraz daha karsı yapıya gelmesi lazım. Yoksa pufik pufik olmayacak ekmeğimiz. O yüzden o pufluk için, yani daha kabar kabar olması için bunun iyice kar haline gelmesi önemli. Biraz daha çırpmaya devam etmemiz gerekiyor şu aşamada. Evet, işte bahsettiğim görüntü bu. Yani böyle daha karsı bir görüntü. İyice böyle bembeyaz olana kadar çırpmış olmanız gerekiyor. Birazcık daha böyle sıvı halden çıkmış oluyor artık. Şöyle bundan sonra artık mikser kullanmayacağız. Çünkü bundan sonra amacımız şu köpüksü yapıyı söndürmeden devam edebilmek. Bu köpüksü yapıyı söndürmemek için daha böyle yavaş yavaş karıştırma işlemleri uygulayın. Yumurtada kesinlikle kabartma tozu ya da karbonat kullanmadım. Şu an sadece yumurta akını çırptım. Yaklaşık 3 dakika kadar yüksek devirde çırptım. İyice böyle dediğim gibi kar haline getirdik. Kabartma tozu ya da karbonatla yapmadım bunu. Şu anda yumurta sarısını ekleyeceğim ve şu köpüksü yapıyı söndürmeden karıştırmam gerekiyor. Yumurtaları aynı anda çırpmıyoruz çünkü sarısı girdiği anda şu beyaz görüntüyü yakalayamazsınız. O yüzden yumurtaları ayrı ayrı karıştırıyoruz. Sarıyla beyazı ayırıyoruz. Önce beyazı güzelce çırpıp ondan sonra sarıyı yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu şekilde çok o köpüksü yapının dediğim gibi sönmemesi gerekiyor. Bu bizim için önemli. Ekmeğimizin daha pufik olmasını sağlayacak.
Evet, bir diğer önemli nokta, yoğurt kullanıyoruz ama süzme yoğurt. Yani ne kadar yoğurdunuz katı olursa o kadar iyi olacak. Sıvı ya da sulanmış yoğurt bizim istemeyeceğimiz o sulanmış görüntüye sebep olacaktır. Normalde bu diğer tariflerde de özellikle hep böyle püf noktaları söylüyorum. O yüzden diyorum ki videonun tamamını izleyin çünkü gerçekten aradaki noktalar önemli. Şimdi burayı süzme yoğurt değil de normal yoğurt kullandığınız anda aynı kıvamı elde edemezsiniz. Sonra benimki olmadı diye yazıyorsunuz. <laughs> Biraz bu önemli ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor ki tam birebir tutturabilelim. Evet, bunu da yine köpüksü yapıyı söndürmeden karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi unu ekleyeceğiz. Burada 2 yemek kaşığı un var ama kıvama göre ayarlayacağım şimdi. Bir anda hepsini dökmüyoruz. Dediğim gibi zaten yavaş yavaş karıştıracağımız için bir anda döktüğümüz zaman zorlanırız. Ve biraz böyle kıvamına göre ayarlamamız gerekiyor. Şu an bir yemek kaşığından az kullandım. Bir de kabartma tozumuz var. Bu kadar. Oldukça pratik bir tarif aslında. Hem böyle kahvaltıda çok ekmek tüketmek istemiyorsanız, çok kalori almak istemiyorsanız tercih edebilirsiniz. Hem de içinde 2 tane yumurta var zaten. Özellikle böyle yumurta yemeyen çocuklar için çok güzel bir alternatif. O puf puf görüntü zaten onları cezbedecektir. Yumurta yemeyen çocuklara böyle yine ekmekmiş gibi zaten içine böyle domates falan peynir koyarak verebilirsiniz. Bir tık daha ekleyelim ama hepsi çok olacak gibi sanki. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı diyebilirim. Hatta bir dolu yemek kaşığı bile diyebiliriz. Bir dolu yemek kaşığı yetti. Çok katı bir hamur olmasını istemiyoruz çünkü. Çok katı olduğu zaman da bu sefer yine sert olacaktır. O pufluğu kaybetmeyecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Kabartma tozu. Şöyle bir paket atsam çok olur mu? Hemen ona bir bakacağım. Bunun hepsini atıyorum. Daha önce yaptım ama farklı miktarlarda olduğu için miktarları şu an göz kararı ayarlıyorum. Biraz daha böyle diyette çok fazla miktarları abartmıyoruz. İçeriğimiz sağlıklı da olsa, temiz de olsa, düşük kalori de olsa her zaman miktar önemli. Hiçbir şeyden sonsuz hakkımız yok. Yani mantığımız bu diyette zaten. Her şeyden yeriz ama miktarımız her zaman önemlidir. Yani bunu da o yüzden böyle çok çok yapmayacağız. Tabii ama kalabalıksanız ona göre arttırabilirsiniz.
Şimdi ben şu anda böyle bir 2-3 kişilik aile için diye düşünebilirsiniz. Zaten içinde 2 yumurta, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı yoğurdumuz var. Yani oldukça temiz içerik olduğu için vallahi hepsini bile kendiniz yiyebilirsiniz şu anda. <laughs> Öyle düşük kalori oldu. Zaten en son kaloriyi de söyleyeceğim biraz sonra. Hemen bunları tepsimize alalım. Evet, böyle minik bir kepçem var. Onun yardımıyla hala puf puf sesler geliyor. Çok güzel. Tam istediğimiz kıvam. Şöyle yuvarlak olmaya çalışıyor hemen. Çok aşırı da ince olmasın. Bu sefer yine pufidiklik olmayacaktır. Çok yakın yapmayalım. Çünkü kabartma tozumuz var, yapışabilirler birbirlerine. Bu şekilde bütün tepsiyi doldurduktan sonra fırına gideceğiz. Evet, 180 dereceye fırına gidiyoruz. Hadi bakalım, çıktıktan sonra yine tekrar size göstereceğim. Evet, 180 derece fırında yine bakarak kontrol ederek pişirin. Benimki yaklaşık 10-15 dakika arasında pişmiş oldu. Ama tabii ki fırından fırına değişecektir. O yüzden mutlaka kontrol edin. Sabit bir süre vermek istemiyorum. Bu şekilde ince pufidik ekmeklerimiz, yani daha kalın dökerseniz daha iyi olacaktır ama böyle baktığınız gibi içi böyle sünger sünger. Biraz kamera netlesin. Daha böyle puf puf bir ekmek. Daha kalın dökerseniz daha pufidik olacaktır. Toplamda 7 tane çıktı. Toplam kalori 210'du. 7'ye böldüğümüz zaman bir tanesi 30 kaloriye tekabül etmiş oluyor. Oldukça iyi bir miktar yine. Dediğim gibi hepsini kendiniz bile yeseniz 210 kalori almış olacaksınız zaten. İçerik de temiz olduğu için yumurta ve yoğurttan gelen unumuz tam buğday unu. Bu şekilde bir içerik olduğu için yine sıkıntı olmaz ama bunun da şöyle iki tanesiyle böyle arasına da peynir, domates, salatalık falan koyduğunuz zaman, şimdi koyacağım biraz sonra, zaten bir kişi bile çok rahatlıkla doyacaktır. Ben aralık koymama rağmen hafiften yapıştı, böyle kestim. Ama biraz daha aralıklı koyarsanız sıkıntı olmayacaktır. Daha kalın dökmeye çalışırsanız daha puf puf olur ama daha uzun sürede pişer. Bu şekilde gayet güzel oldu bence. İçine köfte koyup hamburger ekmeği bile yapabiliriz bu şekilde. Bir gün böyle hamburger yapalım bence. O da yine et de sağlıklı bir grubu kullanırsak yağsız böyle sağlıklı olacaktır. Hiç sıkıntı yaşamayız. Ben böyle yoğurt sürdüm. Üstüne domates, salatalık. Üstünde kapattık bu şekilde. Harika bir sandviç oldu. Afiyet olsun kahvaltılarınıza, çocuklarınıza yedirebileceğiniz harika bir alternatif. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.